Herkese merhabalar. Eser'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir çörek tarifi hazırladım. Kahvaltı, çay saatleri ve iftarlık, sahurluk olacak şekilde istediğiniz saatlerde tüketebileceğiniz çok lezzetli bir tarif. Dilerseniz hemen tarifimizin yapımına başlayalım. Yoğurma kabının içerisine 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 1 paket kuru maya veya yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Ve 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve tüm malzemelerimi karıştırıyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitre. Malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra unu azar azar ilave ediyorum. Mayanın güzelce her tarafa eşit şekilde dağılması için az miktarda un ekledim ve iyice karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra un eklemesine devam ediyorum. Hamurumuz yumuşak kıvamda bir hamur olacağı için un miktarını dikkatli bir şekilde ekleyelim. Bu tarif için toplamda 4,5 su bardağı un kullanıyorum. Unun tamamını ilave ediyorum ve spatulayı çıkarıp elle yoğurma işlemine geçiyorum. Hamuru homojen bir kıvam alana kadar 2-3 dakika boyunca iyice yoğuruyorum. Tüm tariflerim gibi bu tarifimde de kullanmış olduğum malzeme listesi açıklama bölümünde bulunmakta. Kaçıran arkadaşlarımız videonun altındaki açıklama bölümünden ulaşabilirler. Gördüğünüz gibi hamuru güzelce yoğurdum. Yumuşacık güzel bir dokusu oldu. Hamuru şöyle bir toparlıyorum ve üzerini kapatıp ılık bir ortamda 45 dakika mayalanması için bekletiyorum. Hamurumuz kenarda mayalanırken iç harcı için peynir kullanıyorum. 200 gram peyniri bir kasenin içerisine aldım ve ezdikten sonra kenara alıyorum. Ara katlara sürmek için 125 gram tereyağını erittikten sonra gördüğünüz gibi yoğurt kısmı alt tarafta kalmış. Saf yağını alıyorum ve üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Yağımızı da hazırladıktan sonra onu da kenara alıyorum. 45 dakikanın sonunda hamurumuz mayalandı. Gördüğünüz gibi çok güzel şekilde kabarmış. Maya tadı gelmemesi için hemen havasını güzelce alıyorum. Bu aşamamız önemli. Kesinlikle havasını almadan işlem yapmayın. Hamurun havasını iyice aldıktan sonra masanın üzerine un serpiyorum ve hamuru masaya alıyorum.
Hamuru şöyle bir toparladıktan sonra 3 eşit parçaya ayırıyorum. Bu arada kanalıma ilk defa gelen arkadaşlar kanalıma abone olup destek verirlerse sevinirim. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Hamuru 3 eşit parça ayırdıktan sonra elimle yuvarlıyorum. Ve servis tabağının üzerine un serptikten sonra hazırlamış olduğum bezeleri üzerine yerleştiriyorum. Ve kalan hamurları da aynı şekilde yuvarlıyorum. Toplamda 3 eşit bezemiz var. İkisinin üzerini kapatıp kenara alıyorum. Ve ilk bezemi açma işlemine geçiyorum. Hamuru ister merdane ile ister oklavayla büyütebildiğiniz kadar büyütebilirsiniz. Hamuru merdane yardımıyla büyütebildiğim kadar büyütüyorum. Şöyle sizlere kalınlığını da göstermek istiyorum. Açmış olduğum hamuru kenara alıyorum. Kalan bezeleri de aynı şekilde büyütüyorum. Son hamuru da büyüttükten sonra üzerini yağlamak için hazırlamış olduğum yağdan 2-3 kaşık gezdiriyorum ve fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde yağlıyorum. Katlarımızın tek tek ayrılması için her tarafını yağlamayı ihmal etmeyelim. Hamuru yağladıktan sonra hazırlamış olduğum peynirden üzerine serpiştiriyorum. Bu tarifi dilerseniz patatesli veya kıymalı da yapabilirsiniz. Peyniri serpiştirdikten sonra ikinci yufkamı da üzerine yerleştiriyorum ve üzerini düzeltiyorum. Tekrardan aynı şekilde yağ gezdiriyorum ve fırçayla her tarafına sürüyorum. İkinci kata peynir serpiştirmeyi unutmuşum. Daha sonra serpiştirdim ama siz unutmayın. Son hamuru da yerleştirip düzelttikten sonra yağlıyorum ve aynı şekilde peynir serpiştiriyorum. İç harcı tamamladıktan sonra şekil vermeye geçiyorum. Öncelikle birinci yufkamı gördüğünüz gibi zarf şeklinde kapatıyorum ve her katına yağlı karışımdan sürüyorum.
İkinci kat yufkamı da aynı şekilde yaptıktan sonra son yufkayı da kapatıyorum ve çöreğimiz hazır hale geliyor. Ve şöyle bir üzerini düzeltiyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsinin üzerine yerleştiriyorum. Çöreğimizin mayalanması için üzerini kapatıyorum ve 20 dakika boyunca mayalanmaya bırakıyorum. 20 dakika boyunca çöreğimiz mayalandı. Gördüğünüz gibi güzel şekilde kabarmış. Elimle hafif hareketlerle bastırarak patlatmadan tepsi ebatına gelecek şekilde bastırarak büyütüyorum. Çöreğe şekil verdikten sonra üzeri için bir adet yumurtanın sarısını sürüyorum. Çöreğimiz artık fırına girmeye hazır. 190 derecede önceden ısıtılmış alt üst ayar fırında üzeri pembeleşene kadar pişiriyorum. Çöreğimiz fırından çıktı. Üzerinin yumuşaması için temiz bir bezle örtüyorum ve 10-15 dakika bekletiyorum. Gördüğünüz gibi çöreğimiz yumuşadı. Hemen dilimleri ayırıp sizlerle iç dokusunu paylaşmak istiyorum. Peynirli çöreklerimiz artık sunuma hazır. Şöyle bir tanesini alıp sizlere yakından göstermek istiyorum. İçi kat kat çok güzel şekilde pişmiş. Altı da üstü de çok güzel pembeleşmiş. Kesinlikle patatesli ve kıymalı olarak da yapabilirsiniz. Her türlü haliyle çok lezzetli olacaktır. Gördüğünüz gibi o kadar güzel ki içi de kat kat sayılıyor. Çay saatinde ve sahurda yiyebileceğiniz çok lezzetli bir çörek oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olan arkadaşlar yorumlar kısmında düşüncelerini benimle paylaşabilirler. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım çok beğendiğiniz bir lezzet olmuştur.
Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bildirim zilini aktifleştirerek paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Farklı ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.